Çok doydum. Bu kadarlık yeter.
Evet, şimdi hemen bunları götüreyim. Şuraya koyayım. Şimdi ise çarşıya gitme zamanı. Hadi üstümüzü değiştirelim.
Bu elbiseler de amma zor giyilir.
Şimdi gidebiliriz.
Şuradan çıkalım da kapıyı örtelim bari.
Aa, şunu alalım lütfen elimize. Şimdi gidebiliriz.
Kasacıya soralım. Kasacı, nerede eşyalar? Hemen sağ yerde.
Tamam.
Tamam.
Aa, ne diyor? Etek.
Sen niye
Bunu o zaman alalım.
Çok işimize yarar.
Evet. Anne kıyafeti, elbise. Aa, elbiseleri de çok severim.
Oo, bu arada çantam da sığmadı. Ay. Kanepe örtüsü, masa örtüsü işimize hem de bayağı bir yarar. Arkadaşlar eşyalarımız sığmadı. Biz en iyisi büyük bir eşya çantası getirelim.
Evet.
Arkadaşlar
Vallahi en iyisi bu oldu. En güzeli de. Hemen şuna alalım.
bazı sığmayanları da bu arabamıza koyacağız.
İçeri halısını tabii ki de almalıyız.
Bayağı.